Ay bir şarkı değil, bir duvar yazısı gibi. Hiç kimseye okunmak için değil, sadece içinden çıkamadığın geceye bırakılmış bir not gibi. Bu şarkı, Şebnem Ferah'ın arka arkaya yaşadığı kayıpların, hayata ve insana olan güvenini paramparça eden o sarsıntılı dönemin sesidir. Ablasını, sonra babasını, sonra kendini yitirdiği bir karanlıktan gelen çıplak bir çığlık gibi. Ay, burada uzak bir sevgili değil, ay artık ısıtmayan bir geçmiş. Geceden beri orada duran ama içini aydınlatmayan bir ışık. Sonumuzu bile bile seviştim ben diyor. Bu birine duyulan aşk değil, sadece hayata bile inancını yitirmiş bir yüreğin inatla sarıldığı son güzellik olabilir. Bu ev artık yuvam değil diyor. Yani kaybolmuşluk sadece duygularda değil, fiziksel mekanda da hissediliyor. İnsan içini taşıyamadığı evlere döner bazen. Bu şarkıda öyle bir dönüş. Ay bir kapanıştır aslında. Bir ilişkiden, bir insandan, bir hayattan. Ve kapanırken bile kimseye bağırmaz. Sadece içinden geçeni usulca söyler. Ben hala buradayım ama artık kimse için parlamıyorum. Ay hep oradaydı. Ama artık ışığı sadece gölge yapıyor.